Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, Abdullah Öcalan'la işbirliği içinde yürütülen açılım turlarını bugün Iğdır'la sürdürdü. En ileri adımları atmakta kararlı olduklarını vurgulayan Atalay, halktan destek istedi.
Hükümet olarak büyük bir kararlılık içinde bu süreci yürütüyoruz. Yani buradaki en önemli unsur hükümetin kararlılığıdır. Yani biz parti ve hükümet olarak bütün riskleri alarak en ileri adımları atmakta tereddütsüz kararlıyız ve inşallah bu süreci o şekilde yürütüyoruz. Tabii her kesimin buraya vereceği katkılar vardır. Bölgedeki vatandaşlarımızın katkıları çok önemlidir. Bu ziyaretlerimizin bir sebebi de odur. Yani hem kanaat önderlerinin hem bölgedeki vatandaşlarımızın bu konudaki düşünceleri, onların değişik kesimlere mesajları bizim için çok önemlidir. Bu sadece hükümetin bir meselesi değil, ülkemizin büyük bir sorunudur. İnşallah hepimiz el birliğiyle bunu çözeceğiz. Ve şu anda süreç olumlu şekilde yürüyor.